Yeni bir favoriler videosundan herkese merhaba. Birazdan bahsedeceğim ürünlerle ilgili detayları aşağıdaki açıklamalar kutucuğunda bulabilirsiniz. İlk başlamak istediğim şey şu krakerler. Ben bu krakerleri özellikle sabah kahvaltısında üzerine avokado sürüp bir de haşlanmış yumurtayı dilimleyip yemeyi çok seviyorum. Aslında bir önceki favoriler videomda paylaştığım krakerleri daha fazla sevmiştim. Hatırlarsanız karabuğday patlaklı krakerler vardı ama onları bir süredir markette bulamıyorum. Umarım geçici bir hatadır ve tekrar girirler. Bana göre yemesi piyasada en keyifli krakerlerden biri bunlar. Hindistan cevizi, kakaosu gibi inanılmaz çeşitleri var. Aynı zamanda bunlar organik. Hatta içeriğini paylaşmak istiyorum şu an sizinle. İçinde sadece karabuğday unu, öğütülmüş şeker kamışı ve deniz tuzu var. En sevdiğim krakerlerden biri. E, fiyat olarak biraz yüksek. İçinde böyle iki tane paketli kutudan oluşuyor. Öyle tek tek, yani bana yaklaşık böyle bir, bir buçuk ay gibi gidiyor. Her gün de yemediğimi farz edersek gerçekten e, verilen parayı hak ediyor diye düşünüyorum. Diğer bir favorim, kesinlikle beni Snapchat'ten izliyorsanız görmüşsünüzdür. Markette gördüğümde inanılmaz mutlu oldum. Karabuğday unu. Artık markete gittiğimde karabuğday unu bulabiliyorum. Umarım stoklarda da herhangi bir aksaklık yaşanmaz ve her gittiğimizde bulabiliriz. E, biliyorsunuz ki karabuğday ununu ben tariflerde çok fazla kullanıyorum. İşte karabuğday unu, karabuğday unu artık marketle var, <laughs> marketlerde var. Heyecandan konuşamıyorum. Gerçekten çok sevindim. Bu ürün benim favorim. Hatta Mader markasına da çok teşekkür ediyorum buradan. Başka ürünleri de var. Mutlaka markete gittiğinizde inceleyin. Zaten birçok markette var. Beril bundan çok güzel karabuğday krepler falan yapıyor. Eğer baktıysanız artık biz de yapabiliriz. Bir diğer favorim fiyat performans oranı en iyi bulduğum Hindistan cevizi yağı. Şu markanın. Fiyat ve diğer detayları aşağı yazacağım. Ben hem organik oluşunu hem makul bir fiyatta oluşunu gerçekten çok sevdim. Görür görmez de aldım. Umarım geçici bir politika değildir ve hep bu fiyatı alabiliriz diye düşünüyorum. Fiyatı uzatarak söylüyorum <laughs> biliyorum. Neden bilmiyorum. Böreği de bö börek diyor. Neyse. Ve bu videoda benim beslenmeye dair paylaştıklarım sadece bu kadardı. Çok sık favoriler videosu çekemememin sebebini gördüğünüz gibi görmüş oldunuz. Gördüğünüz gibi görmüş oldunuz olmadı. Her neyse. Bunların haricinde paylaşmak istediğim bir ürün daha var sizinle. Karın ağrım başlamak üzereyken markette karşıma çıktı bu ürün. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ben yeni keşfettim. Şöyle bir ısıtıcı bant bu aslında. Direkt derinize değil, böyle bir kıyafetinizin üstünden yapıştırıyorsunuz. Ee, ve hakikaten şurada yazdığı gibi on iki saat etkili, denendi, onaylandı. Gerçekten çok sıcak tutuyor. Özellikle böyle karın ağrısı yaşıyorsanız eğer siz de benim gibi bazı günlerde onu böyle yapıştırıp dışarı çıkarken çıktığınızda inanılmaz yardımcı oluyor. Ben çok sevdim. Bu arada bant tek kullanımlık. Bir diğer favori ürünüm şu takvim. Zaten beni takip ediyorsanız bu takvimi bilmemeniz mümkün değil. Şöyle bir şey. Ben bunu geçen sene Amazon'dan sipariş vermiştim yeni yıla girmeden önce. Şöyle her güne ayrı ayrı mottolarla böyle size çok tatlı bir başlangıç yapıyor güne.
Bunu ben Amazon'dan aldım. E, gerçekten iyi ki almışım dedim. Hatta bu sene de yine bu tip bir şey alacağım. Eğer siz de böyle benim gibi yazılar, resimler, mottolar seviyorsanız ve size motivasyon veriyorsa mutlaka bir inceleyin derim. Bir de bunların haricinde iki tane dizi önermek istiyorum size. Ben böyle her diziye bağlanamıyorum, her diziyi sevemiyorum. Bu ara özellikle şuna taktım. Kadın karakterlerden oluşsun, kadın kahramanlardan oluşsun diye. Ve bu arayıştayken benim karşıma iki tane dizi çıktı. Yani şansa iki tane dizi keşfettim. Biri Orphan Black. Belki çoktan biliyorsunuzdur çünkü dizi dördüncü sezonunu bitirdi, sezon finali yaptı. Ama ben yeni keşfettim. Ee, yeni keşfettiğim için hem sevindim hem üzüldüm. Üzüldüm çünkü gerçekten çok kaliteli bir dizi bence. Sevindim. dört sezon boyunca hiç fark etmemişim ve böyle oturup uzun bir zaman zarfında böyle her gün bir bölüm, iki bölüm, üç bölüm keyifle izledim. Şimdi hatta on dakika önce dördüncü bölümün sezon finalini yaptım. Böyle biraz daha duyguluydu. Mutlaka eğer izlemediyseniz bakın derim. Diğer önermek istediğim dizi de yine güçlü kadın karakterlerden oluşan Queen of the South. Telaffuzda iddialı değilim. Bu dizi henüz ilk sezonunu bitirdi. Ben gerçekten sevdim. Hatta böyle hafta hafta beklediğim bir diziydi benim uzun zamandır. Umarım siz de seversiniz. Ve benim favorilerim bu şekildeydi. Eğer sizin de önerileriniz varsa mutlaka aşağıda benimle paylaşın. Özellikle dizi önerilerinde mutlaka gelen önerileri dikkate alıp başlıyorum. Hatta başladığım birkaç diziden gerçekten çok keyif aldım. Ben böyle çok kendi kendime dizi keşfedemiyorum bir de. Mutlaka o yüzden yazın. Umarım paylaşımlarımı sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.